on bir bin sekiz yüz otuz sekiz T L olan en düşük memur maaşı, Temmuz ayındaki zamla yüzde seksen beş oranında artış yaşayacak. Bu oranlarla kamuda görevli profesör, avukat, polis, öğretmenlerin Temmuz ayında alacakları maaşlar da kalem kalem hesaplandı. Memur ve emekli zammı için harekete geçildi. Seyyanen zam ile refah payı geliyor, kalem kalem hesaplandı, üç Mayıs'ta. Son dakika, emekli zammı ile memur zammı için belirleyici olacak Nisan ayı enflasyon rakamı üç Mayıs Çarşamba günü açıklanacak. S G K, Bağkur ve emekli sandığı mensupları iki bin yirmi üç Temmuz ayında alacağı yeni maaşı merak ederken seyyanen zam ile refah payı da gündeme geldi. Bu kapsamda ek zam ve enflasyon farkı dahil en düşük memur ve emekli maaşları yeniden hesaplandı. Asgari ücret Temmuz zammı için de rakamlar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. İşte haberin ayrıntıları. Son dakika haberi. Milyonlarca kişi asgari ücret zammı, memur zammı ve emekli zammı için gözünü Ankara'dan gelecek açıklamalara çevirirken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin beklenen açıklamayı yaptı. Bakan Bilgin asgari ücret için, asgari ücret yılda bir kez düzenliyor. Ama enflasyondan ötürü altı ayda bir düzenledik. sekiz bin beş yüz liranın reel etkisini Temmuz'da değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum, derken emekli maaşları içinse refah payı verileceğini açıkladı.